Cumhurbaşkanı Erdoğan'a dün diyor ki haddini bil. <laughs> Ben haddini bildireceğim diyor. Anayasa Mahkemesi kararları, anama, e, Yargıtay arasındaki kavgayla alakalı, krizle alakalı beyefendi konuşuyor. Ve konuşurken de Tayyip Erdoğan'a had bildirmeye çalışıyor. Bak dün ne demiş? Bir izleyelim bakalım.
Şu ana kadar gelen durumdan uçaktaki açıklamalarıyla beraber anlaşıldı ki Adalet ve Kalkınma Partisi'nin Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan, Yargıtay'ın kararına verdiği destekle bu anayasaya karşı suçu, bu kalkışmayı, bu siz kalkışıp anayasayı askıya alırsanız bunun adı darbedir. Askerler yapıyorsa asgari darbedir, siviller yapıyorsa sivil darbedir. Ülkenin Cumhurbaşkanlığı makamında oturan bir partinin genel başkanı yapıyorsa bu ömrümde gördüğüm en hadsiz darbedir. En hadsiz darbedir. Ve bundan sonra biz her darbede bedel ödemiş, işkencelerden geçmiş, genel başkanları hapis yatmış. on beş Temmuz gecesi elbette darbe sana yapıldı. Bütün darbeler doğası gereğince iktidara yapılır. Ama herkes döner muhalefete bakar, ana muhalefetin gözünün içine bakar. Ben o günün meclis başkanını, grup başkan vekillerini arayan, kapalı meclisi açtıran, gelip meclise koşturan, kürsüye çıkan ve kürsüden seçilmiş ana muhalefet partisiyiz. Millet yeni bir görev verene kadar demokrasinin ve meclisin, parlamentonun, hükümetin arkasındayız. Darbe kimden gelirse gelsin karşısındayız demiş. Bombalar altında o günkü bütün demokrasiyi savunan milletvekilleriyle birlikte sabaha kadar beklemiş. Ve o gün demokrasinin arkasında durmuş birisi olarak söylüyorum. Bundan sonra Tayyip Erdoğan'a karşı biri darbeye kalkışırsa yine biz onun yanında gerekirse tankın üstünde oluruz. Ama bu darbe girişiminde Recep Tayyip Erdoğan'a meydanı bırakmayız, ona dan ederiz. Haddini bilsin. Anayasanın bir maddesine karşı çıkan kendi varlığını, kendi meşruiyetini inkar eder. Erdoğan, aklını başına topla, bindiğin dalı kesme.
Yapıyor burada? Ne diyor?
<laughs>
Yani sen ne anladın? Ben tehdit ediyor. E, bir şeyi var.
Ninni nazlı, ninni nazlı, ninni, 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 ninni.
Hayır ne yapıyor ben anlamadım ya. Yani bayağı bir yürümüş. Ne oldu şimdi, bu lider mi oldu?
Uyu yavrum, uyu yavrum,
Canım sen de şarkıcı falan olmak gibi bir niyetin varsa uzak dur o sektörden.
uyu yavrum, Özgür Özel hikaye anlatıyor. <laughs>
Bu ninniyi bana söylemiyorsun değil mi? Şeye söylüyorsun, Özgür Özel'e.
Hayır, uyuttu diyorum, uyuttu.
Ha okey.
Yani şimdi <laughs> diyor ki geriden gelelim. Ben diyor bu partinin genel başkanı olarak geçmişte on beş Temmuz gecesinde falan falan Tayyip Erdoğan'a bir darbe yapılırsa tankın üzerine çıkacak ilk kişi benim diyor. Hey hey! Kim böyle diyordu acaba? Al birine, vur öteki.
Uğur Ötekin'e.
Kim diyordu bunu? Darbe ne darbesi? Darbe olursa tankın üzerine ben çıkarım diyen Kemal Kılıçdaroğlu o gece tankların arasında mın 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 nereye gitti? Bakırköy Belediye Başkanı'nın evinde televizyonun karşısında kahvesini yudumlayarak hain darbecilerin yaptığı darbeyi izledi.
Televizyon karşısına.
Ey Özgür Özel, sen mecliste iyi bir sınav verdin kardeşim, hakkındır. Doğru söylüyorsun. O gece yırtındın, hakkındır. Ama, ama darbe dediğinde, hani darbelere karşı bir ifade kullandığınızda kırk kere düşüneceksiniz. Ha sen dönüp de Kemal Kılıçdaroğlu bizden değildi kardeşim. Bizim böyle sembolik e, genel başkanımızdı kardeşim. O ne söylerse söylesin bizi ilgilendirmez kardeşim. Aklı başında değil de diyor ya, Kemal Bey'in aklı başında değil de o tiyatrodur dediğinde, darbe değil tiyatro dediğinde, aklı başında değil diye diyorsan tamam, sana saygı duyarız. Biraz daha geriye gidelim. Madem darbelere bu kadar karşısınız, madem darbelere bu kadar çok çabuk efelenebiliyorsunuz, ya bir şey söyleyeceğim, on yedi yirmi beş polis adliye darbesi yapıldığında Tayyip Erdoğan'a karşı O insanlar mağdur edildiğinde Aziz Yıldırım'a yapılan darbe, siz o günlerde affedersiniz neredeydiniz? Siz o günlerde bu FETÖ'cülerin yapmış olduğu darbeye destek için senin genel başkanın meclis çatısı altında FETÖ'nün gayri ahlaki bir şekilde ele geçirdiği o tapeleri meclis çatısı altında bütün millete göstermediniz mi? Darbeye destek olmadınız mı? Darbenin yanında olmadınız mı? Kontrollü darbe demediniz mi on beş Temmuz'a? on beş Temmuz sonrasında sen Özgür Özel, C H P'nin grup başkan vekili olarak o darbenin içinde olan hainleri alıp da C H P genel merkezinde bir bir ağırlamadınız mı? O Furkan denilen haini getirip sarmaş dolaş öpmediniz mi? Yapmadınız mı bunları? Şimdi bunlar ben yapmışım gibi Özgür Özel çıkıyor, diyor ki efendim Tayyip Erdoğan darbe yapıyor. Ne darbesi? Yargı darbesi. Bu ülkede yargı darbesi çok oldu. Yargı mensupları Nazlı, sen hatırlar mısın, bilir misin bilmiyorum ama yirmi sekiz Şubat sürecinde bu cübbelerini giydiler, rap rap sesler arasında otobüslere tıka basa dolduruldular, askeri kışlaya götürüldüler. Oradaki darbecilerin önünde hepsi el pençe, önlükleri iliklenmez derler ya bunların. Hepsi bir bir el etek öptü. O dönemde bu C H P neredeydi? Bu C H P'liler neredeydi? Ne iş yapıyordu Özgür Özel? Darbeye karşı çıktı mı? Kalktı bir ordu göreve diye çağrılar yaparken C H P'nin kurmayları, Tuncay Özkanlar falan şeyde İzmir'de birçok Cumhuriyet mitingi yaparken bu Özgür Özel o zaman neredeydi kardeşim? Çok geriye gitmeye de gerek yok aslında. Şimdi Yargıtay'la Anayasa Mahkemesi arasında bir kriz yaşanıyor ve bu ülkenin Cumhurbaşkanı dönüp diyor ki ben hakem rolündeyim. Ben taraf değilim. Yapılan yanlış var diyor. E ama adam diyor ki darbe. Şimdi sahiplendikleri bu şeye, Anayasa Mahkemesi'ne, Anayasa Mahkemesi'nin üyelerini sahipleniyorlar. Ya bu Kemal Kılıçdaroğlu daha birkaç yıl önce bunlara çete demedi mi ya? Bunlara Tayyip Erdoğan'ın kulu kölesi demedi mi kardeşim? Bas bas bağırmadı mı? Bunlar sarayın yargıçları, bunlar böyle olmaz falan diyen bunlar değil mi?
Şimdi Anayasa Mahkemesi kararları ortada. Bunların işine geldiği zaman aldıklarına alınan bir karar bunların işine gelirse Anayasa Mahkemesi tepe üstünde yeri var. Ama bunların işine gelmediği zaman, yani e, farklı bir şey olduğu zaman da Anayasa Mahkemesi'nin üyeleri hepsi çete, hepsi Tayyip Erdoğan'ın kulu kölesi. Bunları biz yıllarca bu ninnileri dinledik. Şimdi onun için sana diyorum ki ninni yavrum ninni. Hikaye anlatıyor. Ya senin, bak şunu da söyleyelim. Ben bir e, böyle taraf olmak adına bunu söylemiyorum. Taraf olduğum için söylemiyorum.
Şimdi onu soracaktım. Taraf olduğun için mi bu şekilde konuşuyorsun?
Hayır, şunu söylüyorum Nazlıcan, bak.
O kadar da gömmesem mi acaba?
Ya gömülmeyecek bir şey değil ki yani, kendi kendini gömüyor. Ben mi verdim namus sözünü, şeref sözünü ben mi verdim?
Ya sonra
Ben mi çıktım dedim, ön seçim olmazsa olmaz, bunu geliyorum, yeni bir lider geliyor diye. Şimdi bak, bugüne kadar.
şey olur mu? Ee, hani Kılıçdaroğlu'nun bir şeyi vardı ya. Neydi? Geliyorum. Gitmedim, buradayım.
Ha.
Özgür Özel'le ilgili bir şey çıkar mı sence?
Şimdi bak ben sana bir şey söyleyeyim. Özgür Özel böyle giderse, böyle giderse onu İmamoğlu bile kurtaramaz, biliyor musun? Neden? Ya bak gelen kişinin, mesela ben dün çok dikkatli bir şekilde dinledim. Filistin'de İsrail katliamları tam gaz devam ediyor. Şifa Hastanesi'nin önü İsrail e, tanklarıyla dolup taşmış. İsrail Hastanesi, şey Şifa Hastanesi'nin etrafı. Orada binlerce hasta var. Efendim oraya operasyon yapılacak. Neymiş? İşte e, Hamas'ın e, liderler vesaire hastanenin altındaymış. Tünel, tünellerde. Bak dünya çocuklarını katliamını seyrediyor ve birçok ülkede konuşuyor. Ama C H P'nin yeni lideri çıkıp da önemli, çıkıp böyle kürsüde bir perspektif ortaya koymuyor. Ya şu Gazze ile ilgili bir şey demiyor. Mesela ülke sorunlarıyla ilgili bir şey demiyor. Asgari ücretle ilgili daha bir şey demiyor.
Ne diyor? Ey Tayyip Erdoğan, haddini bil haddini. Ya sen önce Tayyip Erdoğan'ın klasmanında bir lider olmaya çalış. Ondan sonra da sen hani Tayyip Erdoğan'a senin had bildirmen için gerçekten bunu samimi söylüyorum. Bir fırın ekmek yemen lazım. Ha niye bunu söylüyorum? Ya yenisin daha dur. Bir perspektif ortaya koy kardeşim. Ülke meseleleriyle ilgili yani millet sana desin ki aa vallahi farklı bir şey geldi. Yani senden önceki saray takıntısından dolayı gitti. Senden önceki Tayyip Erdoğan takıntısından gitti. Senden önceki bir gün çıktı kürsüye dedi ki vallahi billahi bundan sonra Tayyip Erdoğan'ı konuşmayacağım dedi. İki gün dayanabildi. Ben çıktım dedim ki vallahi dayanamaz. İki gün dayanabildi. Bakın Özgür Özel bu eğer bu izlerse veya okursa bir yerde kendisine tavsiyem, Tayyip Erdoğan takıntısı olan hiç kimse şu ana kadar ihya edilmedi, olmadı. Bak Kemal Kılıçdaroğlu ihya olmadı. Bak sana bir şey söyleyeyim. Allah rahmet eylesin. Deniz Baykal da ihya olmadı. O da en sonunda ne demişti? Tayyip Erdoğan için ağzını yıka, sakın ha Cumhurbaşkanı adayı olma, olma diye bir çıkış yapmıştı. Sonra, sonra önünü ilikleyip meclisin en yaşlı üyesi sıfatıyla mecliste Sayın Cumhurbaşkanımız teşrif ettiler diye ayağa kalkıp ona saygı duymuştu. Yani ihya olmamıştı. Tayyip Erdoğan'a kafayı takmak, takıntı haline getirmek hiçbir siyasiye bugüne kadar hiçbir şey kazandırmadı. Ali Babacan'a kazandırdı mı? Ahmet Davutoğlu'na kazandırdı mı? Saadet Partisi lideri Temel Karamollaoğlu'na kazandırdı mı? Hayır. Hiç kimseye bir şey kazandırmadı. Bak, Tayyip Erdoğan'ın kafasını takmayan, takıntı haline getirmeyen Refah Partisi. Sana bir şey söyleyeyim mi? Tam gaz devam ediyor, biliyor musun? Acayip gidiyor. Ve önümüzdeki seçimlerde çok önemli bir aktör olacak. Ben söylüyorum, iddia ediyorum. iki bin yirmi sekiz seçimlerinin en etkili liderlerinden birisi Fatih Erbakan olacak. Niye? Takıntı haline getirmiyor bir takım şeyleri. Ya adam alıyor eline Nazlı, rakamlarla konuşuyor. Diyor ki ekonomi buradan buraya gelmiş. İşte enflasyon böyle demişlerdi, böyle hükümeti eleştiriyor. Hükümete vuruyor. Ama öyle bir şey anlatıyor ki insanlar böyle hayranlıkla izliyorlar ve evet ya diyor. Evet, evet bu ülkenin meselelerini masaya yatırıyor. Ha yatırırken de şunu yapıyor. Diyor ki benim önerim bu, bunu yapın diyor.
Bunu yapın diyor bak. Anlatıyor. E bu ne yaptı abi ilk günde? Tayyip Erdoğan'a haddini bildiririz, haddini bildir. E abi git işine önce sen Tayyip Erdoğan'ın klasmanına gel de ondan sonra bir haddini bildir ya. Sorarlar, soruyorlar. Bak sorarlar sen kimsin ya? Sen kimsin ya? Derler adama. Ben e, senin sorununa noktalıyım. Böyle giderse önemli bir şey söylüyorum. Kemal Kılıçdaroğlu hem Ankara'da hem de İstanbul'da birer ofis kiraladı. Şimdi bundan sonraki tek hedefi güya vakıf kurup e, ülke meseleleriyle ilgili, siyasetle ilgili hayır. Takip edecek. Kemal Kılıçdaroğlu çekti gitti diyenler yanılıyor. Kemal Bey oradan takip edecek ve bir gün gelecek, olmuyor diyecek. Olmuyor, olmuyor, olmuyor diyecek. Hele hele eğer İmamoğlu ittifaklar yapılmazsa ve seçimlerde bu efendinin, Özgür Efendi'nin, Özgür Bey'in e, genel başkanlığında İstanbul, Ankara, Antalya, Adana birkaç tane büyük şehir kaybedilirse Kemal Bey gümbür gümbür hani şey yeniden telefonu alır. Alo ben Kemal geliyorum der yani. Niye? Çünkü İmamoğlu kazanamazsa o da etkisiz hale gelecek. O da etkisiz hale gelecek. Dolayısıyla Özgür Özel böyle esip gürleyeceğine bir şeyler yapsın. Yeni ele aldı, yeni aldı.
Yani evet, bence de icraata geçsin derim ben de aynı şekilde. Yani gün sonunda insanların bir beklentisi var kendisinden, partisi adına. Ee, geçen sen bir
Sözünü tutsun ya, sözünü tutsun, sözünü, sözünü.
bir konuşma bir konuşmamızda şey demiştin. Bir genel başkanlık var, bir de genel başkanlıktan ziyade liderlik. Aslında o <coughs> ya çok özür diliyorum, asla kendimi tutamıyorum, çok öksürüyorum. Ee, gerçekten bir lider olacak mı? Bence biraz icraate bakmalıyız artık. En azından bizlerin beklentisi bu yönde.